Şehirler arası yolcu taşıyan otobüslere Covid-19 ayarı yapıldı. Kontrollü normalleşme sürecinde şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan otobüslerde 1+1 koltuk dönemi başladı. İç Anadolu bölgesinde seri tadilat belgesi olan tek karasörcü Zekeriya Bircan, pandemi döneminde şehirler arası yolcu taşımacılığında büyük sıkıntılar yaşandığına dikkat çekti. Otobüs firmalarının Covid-19 salgını nedeniyle yarı kapasitede yolcu taşıdıklarının altını çizen Zekeriya Bircan, yeni bir oturma düzeni olan 1+1 sistemle soruna çözüm getirildiğini söyledi.
Pandemi sebebiyle 2+1 olarak çalıştıklarında yarı kapasiteli çalışıyorlardı. Bu da tabii ki büyük bir zarar vermekte. Şimdiki geliştirilmiş olan bir sektörün içerisindeyiz ama biz 1+1 olarak devam ediyoruz şu anda. 1+1 sisteminde tam kapasite yolcu taşıyacaklar. Bunu da böyle bir dizayn yaptık. Müşterilerin de talebine sunduk ve kabul ettiler ve istediler. İstekler üzerine şu anda 1+1 dönüşümüne başladık.
Eski sistemle yeni sistem arasındaki farkları aktaran Bircan, sosyal mesafeyi koruyarak tam kapasiteli yolcu taşıma tekniğini anlattı.
Eski araçlar 2+2 düzeninde koridor ara genişliği 40 santimdi. Gene aynı 1+1'de de 40 santim koridor genişliği oluyor. 1+1 olduğunda mesafelerinde her koltuğun arasında en az 70 santim mesafe var. Bu şekilde de vatandaş oturduğunda hiçbir yolcuyla birbirine teması olmuyor. Bizim bir haftamızı alıyor. Baştan aşağıya söküm aşaması, yapım aşaması ve montaj aşaması, televizyon montajı derken tam bir haftamızı alıyor. Koltuk sayısı değişmiyor. 2+1 koltuk düzeneğinde 38 olan araç, 40 kişilik olan araç aynı düzeyinde. 38 olan da 38 tek 1-1 oluyor. 2+1 olan da 40 kişilik olan da gene aynı 40 kişilik oluyor. Bu araç şu anda 40 kişilik.
Karasörcü Zekeriya Bircan, yeni düzen için talebin fazla olduğunu da söyledi.
Şu anda talep fazlasıyla var, isteniyor. Biz şu anda malum yoğunuz. Yoğun olduğumuz için de mecbur aksatmak zorundayız. Müsait oldukça araçları çekiyoruz, yapıyoruz.